Bazı sporcular vardır, değil mi? İsimlerini duyduğunuzda aklınıza direkt yaptıkları spor gelir. İşte bugün tam da böyle bir isimden, güreş minderini adeta kendi krallığına çeviren Rıza Kayaalp'in o çelik gibi iradesinin hikayesine dalıyoruz. Her şey, evet, bu sayıyla başlıyor. on üç. Şimdi bu sayı ne anlama geliyor diyeceksiniz. Bu Greco-Romen gibi inanılmaz zorlu, acımasız bir dalda tek bir güreşçinin kazandığı Avrupa Şampiyonası sayısı. Bakın bu sadece bir rekor değil, bu resmen bir hükümdarlığın ilanı. Peki rakipleri ne diyor onun için? Aynen şöyle, Rıza'yla güreşmek, duvara karşı güreşmek gibi düşünebiliyor musunuz? Peki bir insan nasıl olur da yürüyen bir duvara dönüşür, sporunun efsanesi haline gelir? Gelin bu çelik gibi iradenin nasıl dövüldüğüne hep beraber bakalım. Her büyük hikaye gibi onunkisi de öyle şaşalı, görkemli bir arenada başlamıyor. Hayır, Türkiye'nin küçük bir köyünde, Kavurgalı'da başlıyor. Ama bir şampiyonu şampiyon yapan o ham madde, işte o, en başından beri oradaydı. Yani daha küçücük bir çocukken bile onu diğerlerinden ayıran bir şeyler vardı. Birincisi kaybetmeye zerre tahammülü yokmuş, ikincisi de bunu destekleyecek o ham, o doğal gücü. Babasının dediği gibi Rıza küçükken bile yenilgiye dayanamazdı. Sanki minderler için yaratılmış ama kendisi bile bunun henüz farkında değil. Ve yükselişi gerçekten bir roket gibi. Bakın şu zaman çizelgesine, her şey ne kadar hızlı gelişiyor. Ortaokulda bir beden eğitimi öğretmeni onun o doğal yeteneğini, dengesini, kavrama gücünü fark ediyor. Sonrası çorap söküğü gibi. Gençlik kulübü, milli takım derken on dokuz yaşında A milli takımda. Yani okul spor salonundan en tepeye çıkması sadece birkaç yıl alıyor. Bu güreş dünyası için akıl almaz bir hız. Ama durun, bu hızlı yükseliş daha hiçbir şeydi. Bu, asıl başlayacak olan o büyük dominasyonun, o saltanatın sadece bir başlangıcıydı. Şimdi gelin Rıza Kayaalp'in adını güreş tarihine altın harflerle nasıl kazıdığına bakalım. İşte tablo önümüzde ve rakamlar aslında söylenecek her şeyi söylüyor. Düşünün, on beş yıldan uzun bir süre. Rıza Kayaalp mindere çıktığında sadece bir rakip değildi. O artık bir standarttı, bir ölçüttü. Hatta Avrupa'da iş öyle bir hale gelmişti ki turnuvalar Rıza birinciliği aldıktan sonra kim ikinci olacak mücadelesine dönüyordu. Peki bu nasıl mümkün oldu? Sadece kaba kuvvetle mi? Kesinlikle hayır. Bu çok büyük bir yanılgı olur. Onun asıl sırrı adına Kayaalp metodu diyebileceğimiz şeydi. Yani o inanılmaz gücü kusursuz bir teknikle birleştiriyor, üstüne bir de rakiplerinin beyninin içine giren o taktiksel zekayı ekliyordu. İşte bu kombinasyon onu yenilmez yapıyordu. Ama bilirsiniz, her büyük kahramanın hikayesini daha da büyüten, onu efsaneleştiren büyük bir rakibi vardır. Muhammed Ali'nin Frazier gibi. Rıza Kayaalp için de o rakip minderlerin bir başka deviydi.
İşte modern güreşin en büyük rekabeti karşınızda. Rıza Kayaalp ve Kübalı Mijain López. Bu, Greco-Romen güreşin Ali Fraser kapışmasıydı desek yeridir. Gerçekten de tüm spor camiasını kendine kilitleyen bir rekabetti bu. Ve bu rekabetin dinamiği gerçekten inanılmazdı. Düşünün, bir tarafta Kübalı Mijain López, olimpiyatların tartışmasız kralı, dört altın madalyası var. Diğer tarafta Rıza Kayaalp, dünya ve Avrupa şampiyonalarının mutlak hakimi. López, Rıza'nın o çok istediği olimpiyat altınına ulaşmasının önündeki en büyük duvardı. Ama Rıza da Lopez'in tarihin en iyisi olarak anılmasının önündeki en büyük soru işaretiydi. Aslında birbirlerini daha da efsanevi kıldılar.
İşte tam da bu noktada Rıza Kayaalp'in mirasının neden sadece madalyalardan ibaret olmadığını anlıyoruz. Onu asıl efsane yapan şey o madalyaların arkasında yatan o çelik gibi irade ve kelimenin tam anlamıyla insanüstü dayanıklılığı.
Şu listeye bir bakın. Ciddi bel sakatlıkları, boyun kasında yırtık, kronik omuz sorunları. Bunlar öyle basit şeyler değil. Bunların her biri çoğu elit sporcunun kariyerini bitirecek cinsten sakatlıklar. Ama Rıza o her seferinde ama her seferinde daha da güçlü bir şekilde geri dönmeyi başardı.
Hatta kendi doktorunun söylediği şu söz durumu o kadar iyi özetliyor ki, bu vücudun kaldırdığı yük normal bir insanın sinir sistemini çökertir. İşte bu cümle onun o çelik gibi karakterinin adeta bir kanıtı.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde elimize ne geçiyor? Bir efsanenin tarifi nedir? Gelin şimdi Rıza Kayaalp'i bir şampiyondan öte bir efsane yapan o dört temel direğe bakalım. İşte o dört temel taş. Birincisi, eşi benzeri olmayan rekorları. Yani on üç Avrupa, beş Dünya Şampiyonluğu. İkincisi, o inanılmaz sporcu uzun ömürlülüğü. Dile kolay on beş yıldan fazla zirvede kalmak. Üçüncüsü, teknik ustalığı, o gücü ve zekayı birleştirmesi. Ve dördüncüsü, belki de en önemlisi, o kırılmaz iradesi. Hem sakatlıklara hem de o efsanevi rakibine karşı gösterdiği irade. İşte bu dördünü bir araya getirdiğinizde elinizde bir şampiyondan çok daha fazlası oluyor. Sporun gerçek bir ikonu oluyor.
Ve belki de geriye bıraktığı en büyük miras, kendi ağzından dökülen şu basit ama çok derin cümlede saklı: disiplinin yoksa yeteneğin çöpe gider. İşte bu felsefeyle bugün bir takım kaptanı, bir akıl hocası olarak sadece madalyalarının değil, bu anlayışın da mirasını kendinden sonraki nesillere bırakıyor.
Ve tüm bu hikaye aklımızda şu soruyla bizi baş başa bırakıyor. Bir şampiyonu asıl tanımlayan şey nedir? Kazandığı madalyaların sayısı mı, yoksa onu daha da ileri iten o destansı rakibin varlığı mı? Belki de en büyük efsaneler kazanamadıkları o tek bir ödülle değil de yol boyunca mücadele ettikleri rakibin ne kadar büyük olduğuyla ölçülüyordur. Ne dersiniz?